Ben bir bok olmaz ya. Allah. <laughs>
Günlerden bir gün. Bugün toplam üç tane depo aldık.
otuz dört yaşındayım ben ya.
Şu an bir tanesini boşalttık. Diğerini artık yarın boşaltacağız.
Şimdi ee, depoda altın gümüş bulmuşlar. Ayın en iyi deposuymuş. Tamam, do- <laughs> o videoya odaklanabilir miyiz arkadaşlar? Sikeceğim ya. Aa, üç tane depo almamış ya. Kim diyor, öyle mi dedi? Ben dinlemedim.
Bir gün. Bugün toplam üç tane
Üç tane depo olmuş arkadaşlar.
depo aldık. Şu an bir tanesini boşalttık. Diğerini artık yarın boşaltacağız.
Bu yalnız hiç görmek, yani görmediğim tarz bir depo alanı.
Gördüğünüz gibi klimamız var. Arka tarafta oltalar var. Bir tane bisikletimiz var.
dört yüz yetmiş dolar. Hadi bakayım. Üçüne mi verdi, tek buraya mı verdi? Söyle bak.
Spor aletleri var. Şu aşağıda da tamir aletleri var gibi gözüküyor. Bakalım şimdi neler var neler yok göreceğiz.
Adam balıkçı oğlum la. Sammod yap, çok toksik var. Ç- çaycı halle, bizim moderatörler halleder onu.
Bakalım burada neler varmış.
Yani alırlar gerekirse.
Şunun fiyatı on dolar. Şuradaki diğer ürünler için de on dolar diyebiliriz. Toplam yirmi dolarlık bir kova.
Geç. Yorgan her zaman pahalı. kırk doları var onun.
Şunun fiyatı beş dolar. Sıfır bir ürün değil, ikinci el bir ürün. Şu olta herhalde olta malzemenin koyduğu kutumuz sanırım. Evet arkadaşlar, ürünler de gayet iyi
Oo. Balık tutmayı gerçekten çok seviyorum. Bak hastasıyım. altı yıldır balık tutmuyorum. yedi yıl oldu belki. Hem su altı avlanmayı çok seviyorum. Hem işte karadan, denizden, tekneden fark etmez. Ama niyeyse her balık tuttuğumda da bir içim acıyor. Duyar için söylemiyorum bunu. Aşırı keyif alıyorum. Bak şu an mesela canım balık tutmak istedi. Ama bir yandan da içim acıyor. Yaşlanıyorum. O kadar tutmuyorsan nasıl hastasın? İşte fırsatını bul hani şey gibi zamanında düşün oğlum, ben babamla her gün Caddebostan sahile inip neredeyse haftanın üç günü karadan kamışla istavrite çıkardık. İstavriti tutardık, bir kilo bir buçuk kilo giderdik evde kızartır yerdik. Haftanın iki günü üç günü bunu yapıyorduk bak biz. E Avşa'dayken zaten sürekli balık vurup kendim pişirip yiyordum. Ama artık yok yani. Sektir lan.
Durumda.
Senin ben I Q oranını sikeyim. Amına kodum salağa.
Bakalım içerisinde neler varmış. Abi bayağı bir balık olayına meraklı. İnşallah güzel makineler vardır.
E hiçbir şey yoktur bu adamda. Öyle işte profesyonel bir set değil yani.
Şu makinenin markası Shakespeare'miş.
Burası bu arada otuz kırk dolar var ha.
Bayağı bir abi balık olayına
Bak yaşıyor balık ha. Sektir diyen bak. Yaşıyor balık.
merak.
Şey balığı bu. Turkos balığı. Ee, karada yaşayabiliyor altı yıl kadar.
Bayağı bir abi balık olayına
Gördün mü nasıl hareket ediyor? Amına kodum salağa.
meraklı. Ben de aslında balık tutmayı çok seviyorum.
Git arkadaşlarına anlat yuvada hadi.
Bayağıdır gitmiyorum ama eğer izleyeceğim diyorsanız videosunu çekmeye gidebilirim. Bir balık
Oo isteriz isteriz.
yakalarken video çekebiliriz. Yani yakalayabilirsek tabii. Ya bir şeyler kesin yakalarız da. Burada bir tane kanal var arkadaşlar. Okyanus suyla tatlı suyun birleştiği bir yer. Devamlı oraya gidiyoruz balık tutmaya.
Oo. Hadi soruyorum size, somon balığı. Tatlı su balığı mıdır, tuzlu su balığı mıdır? Norveç. <laughs> Ulan yuh lan. Hiçbiriniz yayını takip etmiyor ha. Geçen gün bunu tartışmasını yaptık lan hep beraber. Her ikisi de.
Orada da çok güzel balıklar çıkıyor açıkçası.
Şekerli.
Okyanus balıkları çıkıyor. Hemen şu kutumuzu alalım. Ağır bir kutu. Abi tamirci bir abi, aynı zamanda balık tutkusu var.
Ne lan onlar?
Yani bu tarz kişiler oyun da oynamayı sever.
İşte o sektir diyen bak. Şu var ya. Tam senlik ha. Bu da balıkçılıkta bayağı kullanılıyor. Bak bir gün merak sararsan al bundan. Gözünü kapatıyorsun. Kendini boşluğa bırakıyorsun. Böyle gözlerin ıslanmaya başladığı an böyle <sighs> açıldığında aklına ben geleyim, tamam mı? <laughs>
Yani bu tarz kişiler oyun da oynamayı sever.
Amık bebesi. <laughs> Sıçtın sen. Bütün yayın sana söyleyeceğim ama.
Bakın burada da bayağı bir set var. Gördüğünüz gibi bayağı bir set var burada. Bakalım burada ne varmış.
Oğlum adamda bayağı bir şey var la. Çeyrek altın çıktı.
Bir tane takımız var ama değerli bir takı değil. Şu ikisi için yirmi dolar.
Takı değil lan o, takı mıydı o? Oğlum kurşunlu yapay karides lan.
Bir tane takımız var ama değerli bir takı değil.
Takı mı o ya? Ha, takılmış şey üstüne.
Şu ikisi için yirmi dolar diyebiliriz. Şunun fiyatı on dolar.
Yahu geçen matkap ucu almaya gitti, gittim Koçtaş'a. Anasını satayım bir tane uç olmuş yüz on lira la. Oğlum metal deleceğim yüz on lira bir uç. Bir tane uç. Sonra orada bir tane kardeşimiz geldi. Dedi ki almanıza gerek yok dedi işte. Bir tane hazır set çıkardı böyle içinde hepsi var. Bunu alın dedi iki yüz yirmi liraya. Babam da yanımda. Babam dedi ki, babam da anlıyor bu işlerden. Dedi ki bunlar kırılır abi dedi. Boş mu dedi ya. Boş marka kırılır mı falan yaptı böyle. <laughs> Geldik amına koyayım. Zız çat dedi gitti bir. Zız çat dedi bitti. Babam döndü bana dedi ki al bunları dedi siktir git oraya dedi. Çocuğun önüne fırlatma <laughs> dedi. Abi ya dedim baba sakin ol dedim ya. Yani çocuk kullanmamış belli, deneyimlememiş. Dellendi babam böyle amına koyayım bir şey oldu böyle. Ben diyorum oğlum dedi bunlar boktan baksana dedi bu tüy gibi dedi ya böyle matkap ucu mu olur dedi. Ben kullanıyorum dedi on beş yıldır benim matkap uçlarım var bilmem. Tamam dedim ya.
Şurada tamir aletleri var. on dolar.
Biliyorlar ha biliyorlar.
İlk yardım
<laughs> Değil mi? E sonra dedim ki baba hangi birini döveceğim baba? <laughs> Doğru söylüyorsun dedi. Öyle demedim değil mi?
kutusu beş dolar. Bu kablonun fiyatı beş dolar.
Bu arada net o benim hater'ımdı bu arada. Bak çok net söylüyorum benim hater'ımdı. Yani boka bakar gibi bakıyordu bana. Ee, belki banlanmıştır önceden çete falan geldiyse. Böyle iletişim kurmaya çalışıyorum gayet samimi hani ya bunları böyle bundan mı alıyoruz falan falan hmm, ondan alıyorsun falan yapıyor böyle. <laughs> Şurama şöyle bir iki defa şey geldi böyle bir titreme geldi. Ama ayaküstü sikti bizi yani. iki yüz yirmi liraya on tane matkap ucu verdi. Dördü kırıldı zaten iş yapmadan.
D V D player var. beş dolar. Şu da beş dolar.
Siktir diyen sana var ya harbi bulayım bedavaya vereceğim, hediye edeceğim lan, hediye paketine sarıp. Burayı da sana özel gres yağı süreceğim.
Gayet güzel bir
Ya da yağ da sürmeyeceğim. Yağsız deneyimle.
kutu hazırlamış bize usta.
On numara.
Abi boyacı herhalde. Handyman gibi her türlü tamir işi yapabilen bir kişiye benziyor. Bu da yengeç yakalamak için beş dolar. İki tane ağırlığımız var.
Oo eski usul.
Umarım bunun diğer barları vardır. Şunlar çok para eden şeyler değiller. Bunun fiyatı on beş dolar.
Wow.
Bu balık yakalamak için kullanılan bir kova. Buna canlı balıkları koyuyorsunuz. Ama abi buraya tamir aletlerini bırakmış. Bir tane Piranha marka bir gözlük var. Ivır zıvır ürünler var. Bunun durumu biraz kötü.
En son ne zaman balık tuttum Allah hatırlamıyorum.
Sallanıyor arkadaşlar. Bunun vidalarını sıkmak lazım.
Oğlum adam Tukan abi sen üstüne çok oturmuşsun herhalde. Yok lan babasının hobisiydi o. Her gün bizi yollardı. Biz de Allah Allah derdik. Onu diyene öyle söylersin. İyi olmuyor boş yapmadım diye toyum. Yemezsin. Aynen lan plot'u niye şey yapıyorsunuz? Adamı time atlıyorsunuz.
Harika. Bayağı bir ürün var. Toplam bir iki tane makinemiz var.
Bak bunlar para eder. yüz dolar. altı batarya, iki makine, üç şarj aleti.
Bu da aynı şekilde yengeç yakalamak için kullanılan bir kafes. Bir tane klimamız var. Klimanın fiyatı otuz dolar.
O ne lan motor elektrikli bisiklet mi o? Şey...
Bakalım sende neler var. Bunu bayağı bir bantlamış abi.
Yağmurluk falan bunlar. Yo çanta. Oo. Dayı büyük balıkçı çıktı.
Burada kılıfları var. Abinin yatak için kullandığı ürünler.
Bu adamdan altın nereden çıkacak çok merak ediyorum. Green Hell V R çıkmış, oynar mısın? Yok sağ ol, Allah razı olsun.
Bir tane B B gun var sanırım. Gördüğünüz gibi mermileri burada.
Bakalım bulabilecek miyiz? Bayağı bantlamış abi ama sadece çarşaf ıvır zıvırlar var. Bir tane formamız var. Harlem'in forması. Şimdi herkes için değerli ürün
Abi dün Fulya ablamıza söven bir orospu çocuğuna kızdım diye on dakika time out dedim. Arkadaşlar bakın, biri bir saçmalık bir kural ihlali yapıyorsa siz de ona kural ihlali cevap verirseniz ne olacak bu memleketin hali? Anladın mı? Bırak onun uygulamasını modlar yapar. Yani sen orada kendi adaletini oluşturmaya çalışırsan herkes birbirini sıkı. Sen haklısındır davanda. Ben de sövüyorum. Haklısın da. Ee, hiç sıkıntı yok. Ama herkes bunu yaparsa kim kime sövdü nereden anlayacağız ki biz? Hikaye hep oradan başlıyor. Yoksa kimse burada biri Fulya'ya sövdü, bana sövdü, ona sövdü. Sen de o sövene sövdüğün zaman vay şerefsiz demiyor. O ağzına sağlık diyoruz ama mecbur düzen korumak zorundayız, anladın mı? Anladın mı? <laughs> Biz anla- anladın mı?
kavramı farklı arkadaşlar.
Kaçını döveceksin?
Bizim için değerli olan şey satabileceğimiz ürünler. Depoyu hazırlayan kişi için de değerli olan şey onun bu ürünleri.
Bıçağın anası bellenmiş.
Eski güzel bir bıçak var.
altmış dolar yazdı ona ya da kutuya yazdı.
Çekiç var. Metre var. Bakın çok güzel bir
Burası tam Ganalı'nın kutusu ha.
ürün var.
Çok güzelmiş bu arada.
Kablonun fiyatı on dolar. Bakalım sende neler varmış.
Eşinin kutusu bu.
Çok bir şey yok gibi arkadaşlar. Aynen, bir tane kablo var sadece. Marka olmayan bir gözlük.
Yok lan, yeni başladık yayına ya. Yarım saat oldu.
Vallahi burada takı var gibi.
Hadi bakayım, altınlar buradan çıkıyor galiba.
Sesi duyuyorsunuz. Evet, tahminleri alalım.
Altın altın. Başta yazmışsın ya.
Sizce içerisinde takı var mı yok mu arkadaşlar?
Gümüş. Altın gümüş para var orada, hissediyorum.
Vallahi bence takı var. Yazdıysanız açacağım.
Ama takı sesi o. Aç aç.
Bakın şu andaki dakika yazalım. Bekliyorum. Hazır mıyız?
Geldi yorumlar geldi, aç.
Açıyoruz abi. Evet abi, gümüş yazıyor. Bakalım şuradakiler ne? Bayan ürünleri de var yani.
<laughs> Arkadaşlar burası yirmi dolar etmez.
Vallahi şunu da okuyamıyorum.
Şunları da göremiyorum ama gümüş bunlar da muhtemelen.
Oo, bu para. Bu para.
Abi bu takı yani artık. Bu arkadaşlar altın bir küpe. Şunlar da gümüşe çok benziyorlar.
İyi lan yine.
Ama herhangi bir şey yazmıyor. Bunlara bakacağız. Abinin değerli ürünleri burada demek ki. Bir tane kulaklığımız var.
Aa, hala şarj duruyor.
Şu değerli bir şey değil. Bir tane gümüş bir bozuk para var.
Bak abicim, eğer şu az önce gösterdiğim para için şu başlığı attıysan linçleriz.
Bir kulaklık daha var. Abi çakılardan hoşlanıyor.
Oy.
Değişik ürünleri var arkadaşın. İki tane kasket beş dolar. Şunun fiyatı iki dolar. Şu yine iki dolar. Şunun fiyatı bir dolar. Burada başka değerli bir şey yok. Burada gözüken genelde ev ürünleri var. Burada piller. Aynı zamanda bir tane fener var. Eski bir model. Genelde mutfak ürünleri var.
Burası çöp ya. Burası on dolar anca eder ya.
on dolarlık bir kutu.
Ya uzman işmiş.
Eşyalara geldik. Bakalım neler var burada. Bir tişörtümüz.
Güzel ha.
Bir tane yandan cepli pantolon. on dolarlık kıyafet var burada da. Bunların fiyatı beş dolar. Bisikletimiz gayet temiz durumda.
Bisiklet Amerika'da ucuz arkadaşlar. Bunu doksan dolara falan okutur.
Lastikler de şişik. Gayet eğlenceli bir bisiklet. Şöyle bir tur atalım beraber. Vallahi özlemişim ya bisiklet kullanmayı da.
Türk aga. <laughs> Biz Türkler.
İyi geldi. Frenler de tutuyor. Ara sıra da spor yapalım değil mi arkadaşlar? Hemen geldik.
Sporun kralını yapıyor zaten depo açarken.
Evet, oltaları ve makineleri çok merak ediyorduk. Birazdan göreceğiz.
Burada bantlar var. Şarj aleti var.
Ee,
Tamir aletleri var. Toplam on dolarlık bir kova. Şunun fiyatı beş dolar.
iyi üç yüz dolar kâra çıktı şimdiden. Yok bugün bir video yok aslında, oyun var.
Burada yine balık malzemeleri var.
İki tane oyuna gireceğim bugün.
Bayağı bir hatta ürün var. Gördüğünüz gibi. Bunun da fiyatı beş dolar. Bakalım burada neler var. Şunu hemen kaldıralım. Şahsi ürünleri buraya abi koymuş herhalde.
E, doğru.
Yine balık tutmak için
Bak bunlar da şey ya, siktir lan diyen. Bunları sıcak suda bekletiyorsun tam yirmi dört saat sonra canlanıyor. Ama şekerli suda yaşıyor bunlar. Yani arkadaşlara söyle, bulursanız alın, beslersiniz. Çok eğlenceli.
sahte fişler. Abi gerçekten bu konuda bayağı iyiymiş. Şöyle bir aletimiz var.
Kanal hoş geldin, ne yapıyorsun ya?
Çok güzel fila ayakkabılar var. dokuz numara. Şunların fiyatı beş dolar.
Dede terliği. Dede ayakkabısı alıyorsun.
Şunun fiyatı on dolar.
Ne çirkin, ne çirkin bir ayakkabı ya. Ya bu nasıl zevksizlik amına koyayım ya.
Bakın çok güzel bir
<laughs> Hepsi birbirinden çirkin.
ayakkabı. Güzel bir çakımız var. Şu da kırılmış bir çakı.
Değil mi? Göbekli İtalyan adam ayakkabısı.
Buraya daha çok abi ayakkabılarını koymuş.
Bu dayının yaşı varmış varmış.
Şunlar beş dolar. Botlar on dolar. Diğer ayakkabılar da on dolar. Güzel bir çakı daha bırakmış abi.
<laughs> Tarık Mengüç'ün deposunu bulmuşlar diyor ya.
Çorapları da atalım. Buraya sadece değerli ürünleri koyacağız.
<laughs>
Evet, Case X X arkadaşlar. Case X X çok güzel bir markadır.
yirmi dolardan fazla değildir bu.
Bayağı eski bir çakımız. Şunun fiyatı beş dolar.
Enflasyon şey abi, her yerde zam var, zam arkadaşlar.
Bakın şöyle bir bench drill press var. D P yüz model numarası.
altı ay önce yirmi dolardı o.
Siz de bunu internetten bakabilirsiniz. Bu da onun çalışma masası.
Bu yüz elli dolarlık set.
Bunlar bu şekilde bir set.
Şöyle bir ürün. Bakalım şemsiyenin durumu iyi mi?
Bunlar da indirim varmış.
Durumu iyi. beş dolar fiyatı.
Şimdi bak Amerika'da şeyi yok. Bizde böyle yüz yüz elli lira bir şeydir diyorsun. Mesela onlarda yüz yüz elli, yüz, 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 yüz elli dolar bir şey diye bir kavram yok. O yüzden elli dolar fark çok aslında pahalı yani. Yoksa Türkiye'de olsak derim ya bu yüz iki yüz liralık bir şeydir. Bak yüz iki yüz.
Çok güzel fillerimiz var. Bunun fiyatı on dolar. Yeri de belli.
Hiç esprisi yok mu?
Bu da gayet güzel bir ürün.
<laughs> kırk kırk dolar bir de ya. Bunlar saf su arkadaşlar. Değilmiş.
Bunlar tahminimce bir yirmi otuz dolara satılıyor. Biz bunun tanesini on dolara satarız. Bir tane damacana var. İçerisinde sentler var.
Dayının hayali büyükmüş ama <laughs> çok fazla toplayamamış.
Abi daha yeni başlamış sent toplamaya.
<laughs>
Evet, oltalara geldik artık. Oltalar, pen var. Şu da muhtemelen
Bak bu Karadeniz açıklarında çıkıyor siktir lan diyen. Adam hani çok zor çıkan bir balık türü bu. Bunu yakaladığında sökmemiş bile. Sen düşün amına koyayım. Bak herif sökmemiş. Öyle bırakmış. Amına kodum salağa bak görüyor musun? Ya. Nasıl yapıyor ya?
Daiwa. Makinelere bakalım. Bir tane Daiwa var. Bir tane pen var. Bakın çok güzel bir
Ay be bozdu büyüyü ya.
ürün.
Yok lan tilt olma şeyim değil bu. Ben eskiden çok yapardım siz bilmezsiniz. E, oldlar bilir. Ben bir tane malı yakalardım yayın boyunca yedi saat. Chatle taşak geçe geçe tripod sokardık. Monitör sokardık. Böyle ama ağır taşak geçerdik. beş altı saat sonra çocuk artık şey olurdu böyle. Senin ananı ananı yeter. Psikolojilerini bozardık böyle. Ufak ufak öyle yapmaya başlıyorum şimdi. Bir tane kendime toksik sayısı arttırır bu bu arada. Ama olsun. Tabii o tripod hatırlayın o üç yüz kişiden mutlaka birileri vardır burada. O tripodlar getiriyordum ben üşenmeyip içeriden boy boy.
Şunların hepsine yüz dolar diyebiliriz.
Artık toksiyim. <laughs> Siktir. Hayır yok öyle bir şey.
Şu ikisi de otuz dolar fiyatı.
Çocuğun nickini bile hatırlamıyorum bu arada. O kendini biliyor.
Bir tane jeneratörümüz var gördüğünüz gibi.
Buradakiler biraz enteresan. Bakın deniz ürünleriyle yapılan bir
Oo, deniz kabuklarıyla yani resmen midyeyle
gemi.
tekne yapmış heriflerle. Aha. Buldu.
Bozuk paralarımız var ama değerli bozuk para yok arkadaşlar. Evet, sarı bir kutu.
Esma hoş geldin. İşte bunun içinde altın vardır. Altın para burada.
Vallahi metal bir şey var içerisinde, o kesin.
Altın altın. Bitti nokta.
Haydi bismillah diyelim.
Bir doların da parçası kalmış ya.
Değerli bir şey yok arkadaşlar. Şunlar gümüş bozuk paralar. Burada başka ülkelerden bozuk paralar var. Burada başka değerli bir ürün yok. Jeneratörümüz ProForce diye bir marka. otuz bir yirmi beş iki bin beş yüz.
Oğlum çok iyi para yaptı ya depodan.
Televizyon normal bir televizyon. Smart bir televizyon değil. Fenerimiz var beş dolar. Bir tane akü
Fener balığıydı o sektir lan. Suya attığın zaman o da canlanıyor ama derin, yani derin sularda yaşıyorlar. Işık saçıyor etrafına. Arkadaşlarına anlat bak.
şarj etmek için aletimiz var. on dolar fiyatı. Speaker'ımız var on dolar. Bu da muhtemelen kıyafet çantası.
Fişi takması.
Bakalım markalar nasıl?
Oo, moda be.
Hepsi gömlek. Markaları da normal markalar. Şu da yine aynı şekilde kıyafetler. yirmi dolarlık bir çanta. Bayağı bir tamir aleti var burada da. Bir tane uzatma kablomuz var.
Sıkıcı depoymuş bu arada ya.
Şöyle bir aletimiz var. Şunlardan var. Boya ürünleri var. Toplam kırk dolarlık bir çanta. Bir tane Under Armour var. Ceketimiz var. Jordan bir üstümüz var. Toplam otuz dolar valizle beraber.
Ama parayı iyi kaldırdı.
Bakalım burada neler var.
Burada da kıyafetler. Buradaki kıyafetler biraz daha güzel. yirmi dolarlık bir çanta.
Yine alet edevat.
Burada da otuz dolarlık tamir aletlerimiz var.
Bakmıyor bile artık.
Evet, son iki tamir
Hacım hala altın çıkar ya. Dur izliyoruz. Altın çıkmadı ki daha tam.
kutumuz. Bu gördüğünüz gibi içerisinde.
Gerçi biz altın diye düşününce şey oluyor ya. Sanki video bitmiş bu arada. <laughs> Altın deyince insanın böyle hani bir torba dolusu <laughs> altın bulacakmış gibi hissediyor ya. Altın bulmuş mu bulmuş oğlum adam.
Bu da burada. Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürünümüz var. Bu arada plaj sandalyesi beş dolar, klima beş dolar. Onları da söylemeden geçmeyelim. Küçük bir depo gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi bayağı bir ürün var.